Nuri, hadi sen yukarı çık, biz Perihan'la kadın kadına konuşalım, olmaz mı?
Olur. Oğlum kalk.
Al sana.
Of! Ah! Ayağım! Ay ay ay!
Al bu da ben.
Ay ay!
Aman ya, felaket.
Ay ay!
Ay,
Önemli bir şeysi yok. En iyi hemşiremi göndereceğim. Kısa zamanda iyileşir.
Ah, yo yo, hemşireye lüzum yok. Ben de bakarım, Hatice de bakar.
Yok, imkanı yok, böyle bir şey olamaz.
Bu sizin işiniz değil hanımefendi. Müsaadenizle derhal telefon edin.
Bari bu işi bilen iyi biri olsa. Ah, zavallı kocacığım.
Ver bakayım ayağını sen bana.
Ah canım.
O benim oğlum da oy, oy benim oğlum.
Oh, yavaş.
Ayşe Hanım siz misiniz? Derhal vereceğim adrese gelin.
Oo, yok yok, her şey yolunda.
Önemli bir şey yok ya.
Artık bundan sonra sana kalmış.
Sen merak etme anne. Neredeler?
Yukarıda gel. Hadi çık yukarı. İyi şanslar. Çocuklar! Hatice, çocuklar nerede?
Ah! Ah! Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk.
Hanımefendi, hemşire ile Nuri Bey'i yalnız bırakalım. Hemşire gerekli olan her şeyleri olabilirsiniz efendim. Buyurun.
Şimdi tedavilerden tedavi beğen bakalım.
Aman!
Böyle hemşire mi olur? Hah, çok güzel kadın bu. Bunlar hemşirelikten başka şeyler de yaparlar.
Aman efendim, en iyi hemşiremdir Ayşe. Kısa zamanda iyileştirecek Nuri Bey'i. Göreceksiniz.
Ben onu bunu bilmem. Böyle güzel hemşire olmaz.
Müşteri olun efendim. Şimdilik bana müsaade.
Güle güle, çok teşekkür ederiz efendim.
Güle güle efendim.
Güle güle iyileştirecek. Can cehenneme. Gel buraya canım. Dibine bastım.
Aa, hadi canım, hadi üzülme böyle şeyler için.
Aa!
Gel bakayım içeri sen, hadi.
Ay! Ay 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 ay! Ay! Ah!
Ayağın ağrıyor, bebek kolun ağrıyor.
Ah! Evet, ağrıyor, her tarafım ağrıyor, ağrıyor, ay! Uuu! Aa! Yapma hanım, ağrıyor! Ay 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 ay! Ah! Ah! Ah!
Aa! Ah! Ah!
Canım acıyor!
Karı kocamı öldürüyor vallahi!
Ay ay yapma öyle!
Aa!
Canım acıyor! Bırak! Kolumu bırak! Acıyor!
Aa! Ah, iyi vallahi! Ah, kapıyı da kilitlemiş! Kocam içeride boğazlıyor mu, ne yapıyor? Bir de üstelik kapıyı kilitliyor! Açın diyorum kapıyı size! Ne oluyor içeride? Çabuk kapıyı açın! Aa!
Ay ay!
Böyle hemşire mi olurmuş canım? Kapıyı da kilitlemiş! Ne malum içeride ne yaptıkları değil mi ha anneciğim, ne malum ha, ne malum!
Sakin ol kızım. Herhalde içeride pansuman yapıyordur, biz girmeyelim diye kapıyı kilitlemiş.
Ya!
Ya! Hadi sen biraz bahçeye çık, hava al da sinirlerin yatışsın.
Peki anne. Hep sizin yüzünüzden oldu bunlar. Ben size göstereceğim ama. Öyle sen... Aa!
Ayşe!
Gel anne.
<laughs> Ne haber Nuri ha? İki karınla aran nasıl? Söyle bakayım.
Anne bir de sen yüklenme canım. İyileşir iyileşmez halledeceğim bu işi.
Hele bir halletme, o zaman ben sana gösteririm.
Aa,
Böyle gül gibi karının üzerine bir karı daha alırsın ha?
nereden bilirim ben Ayşe'nin dört sene sonra çıkıp geleceğini? Aa,
Çapkın seni!
Allah kahretsin ki çocukları. Ana terbiyesi görmemişler, ne olacak? Allah'ın cezaları. Pisler! Şimdi ben onları babalarına söyleyeyim de görsünler. Günler. Heh.
ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin. Ne şifalı el bunlar.
Aa, vaziyete bakın! Aman Allah'ım! Ha, üstüme iyilik sağlık! Bir de utanmadan sevişiyorlar ha? Bırak kocamı kalkan!
Sen benim kocamı bırak.
Kocanımı sevsinler seni!
Durun durun, kendinize gelin, ne oluyorsunuz be?
Bana bak! Aa, eve hemşire diye geldi, bir de kocama sahip çıkmaya kalkıyor!
Dur. E, ah!
Bana bak!
Bırak saçımı yoksa fena yaparım.
Ay yap da görelim!
Ay!
Ay, seni! Bırak şimdi!
Ay!
Aa, ya, ya, ay, ay, ya, ya Allah!
Eyvahlar olsun!
Ya, ne yapayım? Bırak kocamı diyorum! Ya kocama sahip çıkıyor, bırak!
Durun yahu durun! Masum yapma! Durun ne olur yapmayın! Ay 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 ay! Ay oğlum! Bacağım! Kalk üstümden! Ay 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 ay! Ya ya! Ay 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 durun ya! Nasıl kalkarım ben, nasıl kalkarım? Ay Nuri, çocuklar, Ayşe, neredesiniz? Gelin de öldürüyorlar birbirlerini. Hadi komşulara haber verin, öldürüyorlar. Yapmayın lütfen, kardeşlik yapmayın ne olur. Ayşe vurma, kıymayın birbirinize, gelin be! Durun.
Şunların haline bak ayol!
Ne gülüyorsun Gülücüğün hain sana şunları.
Ayşe! Ayşe! Kızım vallahi öldürecek kızı yahu bırak! Ayşe bırak diyorum, patlat patlat Ayşe! Aa, vallahi insan bu! Ayşe! Yapma! Yapma evladım!